Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra Tipo aracıma yaptıracağım yani bir değişiklik videosunu paylaşacağım yaptırmadan önce. Yaptırdıktan sonra da paylaşacağım. Yani bu ara aracıma pek bir şey yaptıramıyorum. Maddi açıdan durum iyi olmadığı için. Şöyle yaptıracağım değişikliği göstereyim. Hem videoda çıksın. 3 aydır video atmıyordum araba kanalıma, merak edenler için. Şöyle gördüğünüz gibi ön tekerlek amortisör takoz bir şey rulmanı olarak geçiyor galiba bu. Bunların eskisini taktıracağım Tipo aracıma. Ses geliyor çünkü takır tukur ses geliyor. Şöyle nereye takıldığını da göstereyim. Biraz hızlı bir giriş oldu yani. Hem video içeriği çıksın dedim. Yani bunları değiştireceğim en kısa zamanda ama ne zaman değiştiririm bilmiyorum. En son 3 ay önce rot millerini değiştirmiştim aracımın. Videosunu yapmıştım. Yani bu takozları daha önceden değiştirmiştim. Bunlardan problem çıkaracağını zannetmiyorum ama <clears throat> yani bunları da değiştiririm olmazsa. Ama bunların yan sanayisi problem çıkarıyormuş. Bunlar orijinal büyük ihtimal. Bunlarda problem yoktu. Bunları geri taktıracağım. Yani 3 el marka almıştım bunları değiştirtirken. Yani şey yaparken lakır lukur ses yapıyor. Üstüne taktım yan sanayide. Şöyle göstereyim. Tekerleğin içine mi ne takılıyor? Umarım videoda gözüküyordur. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle yukarıya bir yere takılıyor. Yani bunu değiştireceğim. Değiştirdikten sonra videosunu paylaşırım. Hem de video fikri çıksın. Merak edenler için. Yani 2-3 aydır pek bir şey yaptırmıyorum aracıma. Bunlar tekerleği çevirdiğiniz zaman böyle dönüyor. Yolda giderken de benim aracım lakır lukur yapıyor. Büyük ihtimal bundan yapıyor çünkü böyle oynuyor şu an. Yani bu problem değil büyük ihtimal o kadar da. Yani o zaman dedim söküp atayım üstündeyken, üstünde sağlamken buldum bir tane parçacıdan almıştım böyle iki adet ama o yan sanayiler daha çabuk bozuldu bundan. Yani amortisör takozu rulmanı olarak mı geçiyor? Öyle bir şey olarak geçiyor. Rulman olarak geçiyor bu da çünkü döndüğü için. Yani böyle almıştım. Üstündeki de büyük ihtimalle ya orijinale yakın bir marka, ya Bruchke ya Lancia ya da bir marka daha vardı.
O markadan olabilir. Yani bunları geri taktıracağım, tekerlekleri söktürüp. Bir yaptıracağım değişik söke, bir de salıncakları değiştirmeyi düşünüyorum. Ama ilk olarak bunları yapacağım çünkü yoldan geçerken takır tukur takır tukur ses yapıyor. Düz yoldan gidiyorsunuz mesela çukurdan. Lok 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 takır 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 ses yapıyor. Büyük ihtimal bundan yapıyordur yani. Bayağıdır video atmıyordum. Hem dedim video fikri çıksın. 3 ay falan olmuş atmayalı. En son şeyleri, amortisör takozlarını değiştirirken, yani amortisör takozu değil, rot millerini değiştirirken video atmıştım YouTube kanalıma. Hem şeyi merak edenler için, yani ne oldu kanala gibilerinde video atayım dedim merak edenler için. Merak edenler olmuştur diye takip edenler oluyor. Ablalarım, abilerim, yaşıtlarım oluyor. Bu şeyini yeni değiştirmiştim. Hortum o kadar kaliteli hortum satmışlar ki o zaman. <laughs> Gördüğünüz gibi hortum ne hale gelmiş performans mikser takınca aracıma. Yani yağ şey bağlamış resmen. Yani her şeyin bir yararı olduğu kadar arkadaşlar zararı da oluyor yani. İzleyen yaşıtlarım oluyor, ablalarım, abilerim, yaşıtlarım oluyor. Bu arada arka plan sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle trigger tarafına bakmadım bayağıdır. Videoda beraber bakalım. Yani bayağıdır arkadaşlar aracıma bir şey yapmamıştım yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani onca bir şey yapmamama rağmen aracıma, yani çalışması şeyi gayet düzgün yani. Biraz çalıştırırken geç marşıyor yani. Zor çalışıyor. Onda da karbüratörden şüpheleniyorum. Yani bu performans miksör olayından şüpheleniyorum. İyi gaz basmıyor da olabilir. Gördüğünüz gibi hortum ne halde yani. Ben bunu daha geçen sene değiştirmiştim. Bir de bu 10 yıllık hortuma bakın. Aradaki farkı görün yani, bir senelik hortum. Durum yani işler acısı. Her şeyin malzemesinden çalmışlar. Yani hem şey videosu olacak, yapacağım değişiklikler hakkında başlıklı, hem de Tipo aracımın durumu hakkında. Yani onun haricinde başka da bir sıkıntı yok aracımda yani.
Yani bu şeyler bilmiyorum, belki de normaldir bu sararmalar. Eski malzeme kalitesi yok çünkü. Olmazsa değiştirirsem değişiklik videosu yaparken gene atarım YouTube kanalıma. Trigger tarafını da açtığımız zaman çok zor kapanıyor arkadaşlar. Yani genel olarak durumu böyle. Motoru pis aracın, motorunu temizlemedim bir senedir. <clears throat> Yani öyle. Yani şey de düşünüyoruz arkadaşlar. Hani 5 yıldır bu araç bizde. Yani bunu satmayı da düşünüyoruz yani. Ama takas şeyiyle satmazsak da devam edeceğim yani. Yaz ayları geldi biliyorsunuz. Geçen sene de videosunu da atmıştım. Hep klima problemi, şey problemi sıcakta olmuyor. Yani burada da klima takan yok, yok diyorlar. Manisa'ya git, oraya git, buraya git. Orası da uzak yani. 500 kilometre yol gidemeyeceğim. <clears throat> Yani burada da takan usta olmadığı için yok diyor. Gaz basarım, yok bilmem ne yaparım, kompresörü değiştireyim. Az üstündeki hazır kompresörü ben de değiştiririm zaten. Yani öyle dediğim gibi kısa bir hem Tipo aracımın durumu hem de yapacağım değişiklik hakkında video paylaşmak istedim. Biraz konu dışına da çıktık yani. Bayağıdır aracımın kaputunu açmıyordum. Buradaki soket çıkmış. Buradaki hortum bu hale gelmiş. Yani aracım dediğim gibi geç çalışıyor dedim. Ya bu performans mikserden dolayı ya da karbüratörden baktıracağım. Buradaki hortum biraz rengi değişmiş, bilmiyorum. Bir yerden benzin mi kaçırıyor hafif de. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Şu an dediğim gibi biraz bütçem sıkıntılı çalışmadığım için. Yani hepsine zamanla şey yapacağım. Yani oyun kanalım var. Oradan devam ediyorum. Bu kanalda büyükler izliyor yani. Bu kanalın şeyi 25, 30, 35 yaş. Yani oyun kanalını çoğu kişi seyretmez yani. Oyun kanalına çocuklara hitap ediyorum daha çok. Yani öyle biraz konu dışı oldu ama yani buraya da video atmamın sebebi hem bütçe sıkıntısı var hem de oyun kanalına yöneldiğim için öyle yani kanalın gidişatı hakkında bir video şey paylaşmak istedim yani kısa. Öyle ağam şahım yaptırdım da bir değişiklik yok aracıma. Yani geçen Roadman'de paylaştığım zaman 3 ay önce yağını değiştirmiştim aracımın. Yani öyle Otomobil Bilgi kanalıma abone bildirim açarsanız sevinirim. Yani izleyen yaşıtlarım varsa abilerim falan. Yani öyle böyle kısa bir video paylaşmak istedim. Yani bütçem şey oldukça şey yapacağım aracıma bakım. Yani bakım yapmıyorum. O yüzden biraz böyle kötü durumda. Yani bu ara işler de durgun biraz. Sadece böyle boş zaman buldukça video atmak istiyorum. Atmak istedim yani. Buraya da şey yapmamak için. Geçen de crank sensörünü değiştirmiştim. Aracımı stop ediyordu. Yani video çekecek zaman da bulamıyorum açıkçası. Yani o yüzden de kusura bakmayın. Yani görenler varsa, takip edenler kanalıma abone olup teşekkür ediyorum bütün yaşıtlarıma, abilerime falan. Yani Aracıma değişiklik yaptıkça videoları gelecek. En son dediğim gibi road millini değiştirmiştim. Bunları da üstündekileri söktürüp bunları taktıracağım. Lokur lokur ses yapıyor bozuk yollardan, çukurlardan geçerken. Onun haricinde bir sıkıntı yok aracımda yani bu şeyler haricinde. Bunlar da ufak tefek yani 27-28 yaşında araç normal. Dediğim gibi muhabbet uzadı biraz, farklı yerlere gitti ama yani böyle 3 aydır video atmadığım için böyle bir video paylaşmak istedim yani. Gerçi kimse yazmıyor niye video atmıyorum bayağıdır diye de. Ben yani bilgilendireyim aracımın durumu hakkında, ne durumda yani. Yani gördüğünüz gibi motoru pis yani. Motorunu bayağıdır temizlemiyorum çünkü. Yani öyle, teşekkür ediyorum. Videonun başından videonun sonuna kadar izleyen, Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atacak abilerime, yaşıtlarıma falan. Yani aracımla ilgili videolar gelecek ya da aklınıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Yani usta değilim. Ya anladığım kadarıyla yaşadığım tecrübeleri paylaşırım sadece. Şöyle şu arıza oldu, böyle yaptırdım, şöyle yaptırdım. Tabii yaşadığım arızaysa yani onun haricinde başka da söyleyecek bir şey yok. Dediğim gibi otomobil kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp like atarsanız sevinirim. Beğenirseniz videoları. Yani videoların devamı gelecek. Bu ara videolar aksadı dediğim gibi aracıma çünkü teknik olarak değişiklik yaptıramıyorum. Hep bütçe çünkü. Şimdi bir ustaya gittiğin zaman dünyanın parası yani. Yani öyle arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açan bütün yaşıtlarıma, abilerime. Bir türlü de çıkış yapamadık. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi videoların devamı gelecek. Değiştirdikten sonra da bu takozları üstündeki çıkanları paylaşacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.